Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Orkun. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Ninja Star Simulator oynuyoruz. Bugünkü hedefimiz 15.000 altın yapmak. İnşallah yapabiliriz. Şu an 9 seviye, 8 seviye, bir tek 6 seviye Ninja yıldızlarım var. 15K çok para oldu ya. 10K. Hadi 10K olsun hedefimiz. Çünkü 15K yapmamız uzun sürecek. Boostlar falan filan var. O yüzden. Gördüğünüz gibi daha hiçbir boostum yok yani. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyim yok. Böyle böyle kasacağız yani, ne yapalım. Şimdi bir ilk bölgenin bir boss'una gidelim. Dur bir reset çekek. En başa ışınlanalım direkt. Reset çekmek yok herhalde bunda ben. Reset çeksem bile herhalde şey yapıyor. Neydi he? Resetlemiyor karakteri. Her neyse biz hızlıca gidelim. Güzel. Heh, iyi. Şu anda bu boss'u kesmeye çalışacağız. Herhalde ben tek atıyor da olabilirim çünkü hiç hatırlamıyorum. Bayağı bir oyun, bayağıdır oynamıyorum yani. Gel. Gel sen kafana kafana vuracağım ha bu ninjalarla. Öl. 129 verdi. Hiçbir şey vermiyor abi, bu ne ya? Böyle oyun mu olur? Hiçbir şey vermiyor. Hadi doğru düzgün ver bir şey. Doğru düzgün bir altın ver, bir ödül ver işte. Yoksa böyle olmayacak. Kaç? Hiçbir şey vermedi abi. Her neyse. Şu anda önemli olan ninja yıldızımızı yükseltmek yani. Amacımız o olsun. Çünkü o kadar para biriktiremeyeceğiz gibi. Bugün iki farklı oyuna gireceğiz. Bir bu, bir tane daha yeni bir oyuna gireceğiz. Zaten yeni oyuna girdiğimizde ben kaydı tekrardan başlatacağım. Güzel. Ninja yıldızlarımızı biriktirelim. Birleştirelim. Yeni yeni ninja yıldızları çıkartalım ki hemen level up yapalım bunları. Level atlatalım yani. Güzel güzel. Yap, bunlar işimize yarayacak çünkü 54 tane yen istiyor yani, 54 tane para istiyor. Çok fazla istiyor ya. Şimdi 30K'mız oldu varsayarsak çok yapamayacağız. Ay bir tane daha 7 seviye lazım bana ya. Ya 10 seviye şey yapmak için.
Lütfen bir tane daha 7 seviye yapabilelim. Güzel güzel. Her neyse, şu anda yapmamız gereken tek şey bunları birleştirmek olacak. Oy! 4 seviyelik şey verdi. 5.2 şanslık. 4 seviye şey işte. Adını söyleyemiyorum. Ha, Ninja Yıldızı. Ninja Yıldız, şimdi hatırladım. Ninja Yıldızı'nı verdiği iyi oldu ya. Yoksa zor böyle yani. Yenler birikmiyor. Şey, yen demişim. Ninja Yıldızları yapamıyoruz yani. Onu da yap, onu da yap. Şu an çok az kaldı 10 seviye şey yapmamıza. Oy, bir tane daha 4 seviye çıktı. İşte o beklenen an. 1, 2, 3, 4, 5. 10 seviye Ninja Yıldızı yaptık gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Para mara da verdi. Birleştirmek yani artık birleştire birleştire bu yeni Ninja Yıldızları açıldıkça bize para veriyor. Olmuyor yani, biriktiriyorsun, geri birikiyor. Biriktiriyorsun, geri birikiyor. Biriktiriyorsun, geri birikiyor. Öyle bir sorun var yani. Hadi bakalım. Şu an çok az kaldı paramız. İnşallah olur. Hemencicik. Haydi. Hadi. Kardeş birleşsene. Alo. Şşş. Alo. Le niye birleşmiyorsunuz? Birleşmiyor. Bozuk bunlar. Birleşti. Şimdi arkadaşlar ikinci oyunumuza girelim. Tekrar kaydı başlatacağım. Evet arkadaşlar, kaydı tekrardan başlattım. Şu anda ikinci oyunumuza geçtik. Oyunumuzun adı tekrardan söylüyorum. Tekrardan söylüyorum da zaten ilk defa adını söyleyeceğim bir oyun. Destroy Man Simulator oynuyoruz. Şu anda ikinci oyun olarak. Şimdi adamımız bizim böyle saldırıyor herhalde. Biz de buradan bir şeyler kazanıyoruz illaki. Yani kazanmamız lazım. Ha, bu değişik paralardan kazanıyoruz. Şuradan gücümüzü arttıralım. Tıkla tıkla tıkla. Ne çabuk bitti. Bu arada arkadaşlar aranızda Roblox oynayanlarınız varsa bana arkadaşlık isteği atıp beraber oynayabiliriz Roblox'u. Bunu yapabiliyoruz mu? Yok, olmuyormuş. Ha, para ne diye söylüyordum. Söyleniyordum yani kendi kendime. Şeymiş. Şey almak içinmiş. İyi, güzel güzel. İşimize yarar.
Kır şu tabela. Konuşamadım dilimden mi tabelayı. Vur. Vur. İşte bu. 31. İğrenç bir sayı. Yeni adaya geçebiliyoruz ama ben geçmeyeceğim çünkü oraya geçince illa çok güçlü böyle şeyler olacaktır illaki. Adı neydi? He, yine böyle kırdığımız, vurduğumuz o. Aa, bu malzemeler çok güçlü olacaktır kesin, o yüzden. 104 tane paramız var şu anda. Hadi. Heh. Şuradan güç yapalım. Güç. Vur vur vur. Ne çabuk bitiyor abicim, bu ne ya? Wheel spin varmış. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane çevirdim. Dur. Pet ver, bir şey var bari. Hayır ya, ben bunu istemiyordum. Bari iki katı coin ver. Para kasılmıyor be. İşte oyunların en gıcık özelliği de bu olmalı yani arkadaşlar. Ben hiç anlamıyorum bu oyunun mantığını. Böyle oyunların yani. Hadi ha. Güzel. Şimdi gidelim, gücümüzü arttıralım tekrar. Sopamız var elimizde. Şey, sopa demişim. Sopaymış, elimizde yok şu anda. He. Şu an elimde olacaktır inşallah. Ana, tek attım ya. Ne güzel oldu. Oğlum oyun çok kasıyor ya. Bunun çözümü de yok yani. Ve en düşük grafiklerde oynamak zorundayız. Ne yapalım? Kıracaksın mı bunu artık sen? Heh, iyi. Vur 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 vur. Para vermiyor ki. Bu kırmızı şeylerden hatta hiçbir şey vermiyor. Elinden gelse tek atacak da. Vuram o kadar tek bu şeye tekte atın. Ama konuşamıyorum. Bende bir konuşamamazlık var bu videolarda, harbi diyorum. Tek atamıyor. Öyle bir sorunu var şimdi. Çünkü az vurduğu için yani o yüzden vermiyor. Free pet diyor. Nasıl yani free pet? Oyunun grubuna katılırsam vereceğim diyor. Katılmıyorum, bana ne? Bilmiyorum, eğer katılabiliyorsam katılayım. Belki işimize yarar. Arkadaşlar ben kaydı tekrardan durdurup bir oyunun grubuna katılabiliyorsam katılıp o free pet'i alıp tekrardan geleceğim. Dur bir dakika, ne yazıyordu bir daha bakmam <laughs> lazım. Tamam arkadaşlar, ben kaydı tekrardan durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Gruba katılamadık, sağlık olsun. Ama nasıl katılacağım bulup katılırım yani.
Hadi vur şunlara. Güç kazanmamız lazım. Para. Ya para vermiyor adam gibi. 5 veriyor, 3 veriyor, 4 veriyor. Bu nasıl şey ya? Hadi. Daha çok vur. Vur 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 vur. Bu kadar para yetmez. Daha fazlası. Vur. Heh. Al paraları. Güzel. Şu anda bir tane 100 tane parası olan petten açabiliyoruz. Bismillah diyerekten açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Common gelecek. Şu an susup kaldım. Rare geldi. Normalde ben Pet Simulator X falan oynarken, otur oyunlar oynarken bana direkt böyle ezik verir. Basic falan. Basit yani. Onlardan verirdi. Ama şu anda ağzım açık kaldı da pet nerede abi? Pet mi bozuk? Alo dayı. Pet nerede? Yanımıza da gelmemiş. Allah Allah, çözemedim gitti. Yok artık. 2 milyon para isteyen pet. Biz daha yüzlük açamıyoruz. Yani 2 milyon bizim boyumuzu aşar yani, o çıtayı aşar. Her neyse, bir kutu daha kıralım biz. Hadi. Artık videonun sonlarına doğru geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.